Kayseri ANAMOB Mobilya Fuarı'nda bugün ikinci günümüzdeyiz. Size fuarın ürünlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda Elitra Mobilya'dayız. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Çantaoğlu, firma sahibiyim. İşte Kayseri Fuarı'ndayız. Güzel ürünler yapıyoruz, bunları sunuyoruz.
Peki fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuar gayet güzel geçiyor. Kendimizi ifade edebiliyoruz yapmaya çalıştığımız şeyleri. Memnunuz yani.
Ne tarz ürünler kullanıyorsunuz ya da satıyorsunuz?
Genelde modern, sade, minimal çizgide ürünler üretiyoruz.
Peki rağbet bu yönde çok fazla oluyor mu?
Yani aslında Kayseri'deki beklenti bu değil. Biz Kayseri'nin dışında, Kayseri'de bu tarz ürünler de yapılabilir insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Ve kendi tarzımız bu olduğu için de bu noktada ilerliyoruz. Hani Kayseri'de insanlar tek tip ürün yapmak yerine daha farklı ürünler yapmaya yönelebilirler. Hem yurt içi hem yurt dışı müşterilere bizi buluşturabilmesi, buluşturduktan sonra da bizlere yeni iş imkanları ve daha iyisini yapmak için bir motivasyon sağlaması açıkçası. Beklentimiz bu. Geçen sene bu beklentiyi almıştık. Bu sene de yine benzer bir beklentide insanların bizden beklediklerini biz de karşılayabildiğimizi düşünüyoruz. Her sene biraz daha iyi şekilde devam ediyoruz.
Peki geçen seneye oranla bu sene nasıl? Yani geçen sene daha mı iyiydi yoksa bu sene mi daha iyi?
Ben yakın görüyorum. Yani bazı yorumlarda insanlar diyor geçen sene azdı, çoktu. Hani bu kişiye göre değişebilir, firmaya göre değişebilir. Bizim fuardaki konumumuzun birazcık daha farklı olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da genelde gelen insanlar yani bizimle yani beklediğimiz ölçüde insan geliyor diyebilirim.